Dünyanın tüm topraklarının üçte biri Asya'da bulunmakta. Asya aynı zamanda dört milyar insana ev sahipliği yaparak dünyanın en kalabalık kıtası haline gelirken sayısız insanı kendine çekmekte. Kıta özellikle tarihi açıdan her zaman olağanüstü bir öneme sahip olmuştur. İlk büyük imparatorluklar burada ortaya çıkmış olup döneme ait pek çok iz bugün hala bizimledir. Ancak zaman zaman Asya'daki araştırmacılar anlaşılması o kadar da kolay olmayan eserlerle karşılaşıyor. İşte bugün sizlerle birlikte yakından incelemek istediğimiz tam olarak bu tür gizemli keşifler. Toprak altındaki gizemli yapılardan kayıp krallıklara, işte Asya'dan birkaç olağanüstü keşif. yirminci yüzyılın başında Avrupalı arkeologlar Çin'in tarım havzasında mumyalara rastladılar. Ancak eski Mısırların mumyalarının aksine bu kalıntılar doğal bir süreçte mumyalanmış olup yapay olarak korunmamıştır. Mumyaların Avrupalı yüz hatlarına ve açık saç renklerine sahip olmaları dikkat çekicidir. Ancak az da olsa Doğu Asya görünümüne sahip mumyalar da keşfedilmiştir. Bulunan tarım mumyaları neredeyse dört bin yıllık olup fiziksel özellikleri nedeniyle birçok soruyu akla getirmektedir. Tarım mumyalarının kökeni tam olarak açığa kavuşturulamamıştır. Genetik analizler buzul çağı sırasında yaşamış olan bir toplumun üyeleri olduklarını göstermektedir. Kamboçya'daki yağmur ormanlarında bulunan gizemli yapıların keşfi son teknolojik gelişmeler sayesinde mümkün oldu. Kimerlerin inşa ettiği yapıların çoğu ahşap ve doğada çözülen diğer malzemelerle yapıldığı için yıllar içinde yok oldular ve orman yağmurlarının altında kaldılar. Fakat LİDAR teknolojisi toprak yığınlarını, duvar temellerini, duvarları, yolları ve bitki örtüsünün altında kalıp görülmeyen diğer kalıcı yapıları tespit edebiliyor. Arkeologlar hava araçlarına yerleştirilmiş LİDAR tarayıcılar kullanarak doksan saat içerisinde bin dokuz yüz kilometre kare alan taradı. Taramalar sonucunda yağmur ormanlarının altında şehirler ve tapınak kompleksleri ortaya çıkarıldı. Araştırmacılar henüz bu uzaklıktaki alanların çoğunu ziyaret etmemiş ve incelememiş olsa da yapılan çalışmalar tarihi yeniden yazıyor gibi gözüküyor. Kimer İmparatorluğu'nun şehir, tapınak ve kanal kompleksleriyle on ikinci yüzyılın bilinen en büyük imparatorluğu olduğunu gösteriyor. Tarihçiler, Taylandlar kuzeydeki kaleleri işgal etmeye başlayınca Kimerlerin güneydeki şehirlere göç ettiğine inanıyordu. Fakat bu taramalar güneyde büyük bir şehir olmadığını gösteriyor ve bu fikrin doğruluğunu sorgulatıyor. Bu keşif hakkında araştırmacıları en çok etkileyen Kimer İmparatorluğu'nun karmaşıklığı ve yaşadığı çevreyi değiştirebilme yetenekleri oldu. Kimerler devasa bir ormanı ortadan kaldırarak araziler açmış, nehirlerin yönünü değiştirerek bir su sistemi oluşturmuştu.
Bundan çıkardığımız sonuç şu ki insanların çevrelerini ne kadar şekillendirdiğini hafife almamalıyız. Araştırmacılar Shimao surlarına rastladıklarında ilk başta bunun devasa Çin Seddi'nin bir parçası olarak düşündü. Ancak yapılan kapsamlı arkeolojik değerlendirmeler bulunan alanın Ming Hanedanlığı döneminde inşa edilen devasa surlardan öncesine ait olduğunu gösterdi. Shimao iki binli yıllarda dört milyon metrekarelik bir alanda ortaya çıkan dönemin en büyük duvarlı yerleşim yeridir. Shimao'nun yapısı Neolitik çağda toplu yaşamın ne kadar komplike olduğunu göstermektedir. Burada bir sarayın yanı sıra yaşam alanları, mezarlıklar ve el sanatları atölyeleri de inşa edilmiştir. Öte yandan şehrin duvarlarına gömülü yeşim taşı son derece sıra dışı görünmektedir. Değerli taşların dönemin inanışına göre kötü ruhlara karşı koruma sağladığı düşünülmektedir. Çoğu genç kızlara ait yüze yakın insan kafatası sumo ritüelinde düzenli olarak kurban törenleri yapıldığını göstermektedir. Büyük olasılıkla sakinleri şiddetli iklim değişikliğinin bir sonucu olarak çölleşen bölgede evlerini terk etmek zorunda kalmışlardı. Peki ne oldu da bu muhteşem yerleşim asırlarca tarihe gömülü bir şekilde kaldı? Rastlantı sonucu bin dokuz yüz birde keşfedilen Antikitera mekanizması, tarihçileri ve araştırmacıları şaşırtan antik bir Yunan cihazıdır. Bir asır boyunca çözülemeyen bir sır olan mekanizma, günümüz teknolojisinin ilerlemesiyle çözülmeye başlandı ve bilinen en eski analog bilgisayar olabileceği sonucuna varıldı. Peki, nerede bulundu? Ege Denizi'nin kıyısında Yunanistan ile Girit arasında yer alan küçük bir Yunan adası olan Antikitera'da. bin dokuz yüz yılında bir sünger dalgıcı yüzeyin yaklaşık yüz elli metre altında bir gemi enkazı bulunduğunu iddia etti. Daha sonra yapılan dalışlar bu keşfi doğruladı. Yapılan araştırmalar sonucunda enkazın milattan önce birinci yüzyılda batan antik bir Roma gemisine ait olduğu belirlendi. İlerleyen yıllarda dalgıçlar çok sayıda eseri yüzeye çıkarmak için arkeologlarla birlikte yüzlerce dalış yaptılar. Mermer ve bronz heykeller, çanak, testi ve sikkelerden oluşan bir hazine bulundu. Hazinenin içinde aşınmış bir bronz ve tahta parçası da vardı. Batıktan çıkarılan diğer eserler daha net bir şekilde tanınabildiğinden bu garip parça Atina'daki Ulusal Arkeoloji Müzesi'ne saklandı ve unutuldu. Aradan yetmiş yıldan fazla süre geçti ve nihayet Antikitera mekanizması ile ilgili bilimsel ilk yayın yapıldı. Ancak ilgili makalede mekanizmanın amacı ya da nasıl çalıştığı konusunda herhangi bir sonuca varılamadı. Bu gizemli kutunun sırlarının çözülmesi için teknolojinin daha fazla ilerlemesi gerekiyordu. Nihayet bilgisayarlı tomografinin yaygınlaşması ile birlikte bu cihazın bazı büyüleyici bilgileri ortaya çıktı. Antikitera mekanizmasının tarihleri hesaplamak ve astronomik olayları tahmin etmek için kullanılan bir tür cihaz olduğu anlaşıldı. Bu da onu bilinen en eski analog bilgisayar örneği haline getirdi.
Nasıl çalışmış olabileceğini göstermek amacıyla cihazı yeniden oluşturmak için pek çok girişimde bulunulmuş olsa da bunların hiçbiri sonuca ulaşmadı. Genel kanı cihazın ayakkabı kutusu büyüklüğünde ahşap bir kasanın içinde durduğu yönündedir. Mekanik bir koldan güç alan karmaşık bir şekilde birbirine bağlanmış dişliler hep birlikte hareket ediyordu. Dişliler üzerinde Yunan burçları ve Mısır takviminin gün ve aylarının yazılı olduğu bir dizi kadran ve teraziyi döndürüyordu. Cihaz şaşırtıcı bir doğrulukla güneş, ay ve gezegenlerin gökyüzündeki konumlarını tahmin edebiliyordu. Dönen küçük bir küre ayın evrelerini gösterirken cihazın arkasındaki işaretçiler hem güneş hem de ay tutulmalarını takip ediyordu. Ayrıca her dört yılda bir düzenlenen antik olimpiyat oyunlarının tarihlerini belirleyebiliyor ve hatta artık yılları hesaba katacak şekilde ayarlanabiliyordu. Cihazın arka panelinde bazı parçaları detaylandıran bir yazıtla birlikte temel talimatlar bulunuyordu. Bu antik cihazları kimin kullandığına gelince kimsenin kesin olarak bir fikri yok. Geçmişin muazzam izleri hepimizi adeta büyülüyor. Her araştırma yeni bir kapıyı açıyor ve her kapıdan farklı bir medeniyetin ayak izleri çıkıyor. Biz de bu izleri takip edip bulduklarımızı sizinle heyecanla paylaşıyoruz. Sizden de videolarımızın daha fazla insana ulaşması için abone olup beğenerek bize destek olmanızı bekliyoruz. Görüş ve önerilerinizi yorumlarla bize iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.